Birisi o e, o hikayeleri nasıl yaptığımı sormuş. İlk öncelikle arkadaşlar Roblox'unuz olması gerekiyor ve X Recorder ekran kaydediciniz de olması gerekiyor. İsterseniz bir yerden o parkur yapma şeyini alabilirsiniz veya kendiniz kend-, kendiniz çekebilirsiniz Roblox'tan. Ee, sonrasında devamı söyleyeyim. Mesela çektin diyelim. Sonra CapCut'un olması lazım. Ona giriyoruz. Bu arada büyük ihtimalle yanlış okudum. CapCut falan. Bilmiyorum. Sonra <clears throat> girer girmez yeni projeye tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar bu videolardan o parkur yerini seçiyorsunuz. Ben de parkur yeri var ama sildim. Sildim değil mi? Evet, evet sildim. Ondan dolayı işte bir tanesini alayım arkadaşlar. Bunu alayım mesela. A S M R olsa bile yine de alayım. İşte arkadaşlar burada alıyorsunuz. O buraya geliyor. Sonra metin diyorsunuz. Metin olarak mesela yazıyorsunuz ki Roblox'ta oynanılmaması gereken oyunlar yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada isterseniz renklendiriyorsunuz falan işte. Olması gereken oyunlar diyorsunuz. Sonra bu metinin üzerine tıklıyorsunuz ve burada metin okuma yazıyor. Metin okumaya tıklıyorsunuz. Sonra ses seçiyorsunuz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Benim kullandığım Türkçe ve şurada İngilizce olan Jesse var. Çoğunlukla bunu kullanıyorum. Ve de şu Jesse'yi kullanıyorum. Sonra
Roblox'ta oynanılmaması gereken oyunlar.
böyle oluyor mesela.
Oynanılmaması gereken oyunlar.
Böyle oluyor. İşte bu kadar arkadaşlar.